Şu anda size LG TV'de kanal listesini nasıl USB atarız? Nasıl USB atarız? Sonra da USB'den nasıl tekrar kanalı yükleriz? Onları anlatacağım. Şu elimde gördüğüm bir adet USB. Bu USB'yi getiriyoruz televizyonumuzun arka kısmındaki USB portlarından birine takıyoruz. Taktıktan sonra zaten USB otomatikmen tanıyor. <laughs> Size görmeyi istiyorum. Evet diyorsunuz ona. Pardon, hayır diyorsunuz. Şu anda zaten içinin boş olduğunu görüyorsunuz cihazın. Cihazı görüyorsunuz. Şu anda USB taktık. Taktıktan sonra kumandamız bu. Kumandamızın setting tuşuna basılı tutuyoruz. Basılı tuttuktan sonra ayar <laughs> menüsü geliyor. Ayar menüsünü bekliyoruz. Kapandıktan sonra da direktmen 11.05 yazıyoruz. Okeyliyoruz. Ve okeylediğimiz zaman bu ekranda gördüğümüz kısım geliyor. Hotel Mode, USB Cloning, Password Change. Buradan işlemleri yapıyoruz. USB Cloning'e geliyoruz. Okeyliyoruz. Receive from USB. Yani bu USB'den bilgileri al demek. Send to USB. USB bilgileri gönder demek. USB bilgileri gönder yapıyoruz. Gönder yaptıktan sonra da tamam okeyliyoruz. Bize bu şekilde bir dosya oluşturuyor. Okeyliyoruz ve bekliyoruz. Şu anda tüm kanal listemiz sırasıyla televizyonumuzdan USB'ye kaydediliyor. Kayıt için yaklaşık bir dakika kadar bekliyoruz. Kaydı da ekranda görebiliyoruz şu anda. Kayıt işlemi bittikten sonra <coughs> USB'yi çıkarabiliriz. USB çıkarıp kendi bilgisayarımızda kanalları ayarlamasını yapabiliriz. Bunu da hangi programla derseniz Chunsoft diye bir program var. Chunsoft programını kurarak bu işlemi yapabiliyoruz. Şu anda kayıt işlemi devam ediyor. Kanal sıralamasını bilgisayardan Chunsoft'tan yapıp tekrardan kaydedip tekrardan yükleme yapabiliyoruz.
Şu anda işlem bitti. Exit'la buradan çıkıyoruz. Exit'la çıktıktan sonra şu anda kanal listemiz USB'nin içinde. Tekrar yüklemek istediğimiz zaman yine aynı işlemleri yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Setting tuşuna basıyoruz. Basılı tutuyoruz elimizi. Uydumuzdaki setting tuşuna basılı tutuyoruz. Basılı tutuyoruz. <coughs> Ve ekrandaki görüntü gittiği an 11.05 11.05 yapıp OK basıyoruz. OK yaptığımızda buraya geldiği zaman buradan gene USB cloning, yani USB'ye klonla demek. Buradan receiver from USB'den deyip yaptığımız listeyi tekrardan televizyona yüklüyoruz. Televizyon tekrar kapanıp açılıyor. Oradan sonra da kullanabiliyoruz. Bu kadar. Ben şu anda yüklediğim şeyi USB'dekini size bilgisayardan göstereceğim. Ve programı da göstereceğim. Hangi programla nasıl bir düzenleme yapılacağını.